Egoya değil kalbimize hizmet edelim. Egoya hizmet ettiğimiz sürece geçmişi sürekli bugüne taşırız. Geçmişin yükü ağırlığı altında eziliriz. Aynı döngülerde sıkışır kalırız. Oysa kalbimize hizmet etmek, kalbimizin rehberliğiyle ilerlemektir. Bize hem içsel huzur verir hem de doğru yolu gösterir. Ama egoya hizmet ettiğimiz sürece yaşanan e, hiçbir şeyi kabul etmeyiz, kabullenmekte zorlanırız. Burada birinin pişmanlığı veya birinin geri dönmesini beklemek, orada yaşanmış olan şeyi kabul etmemektir. Burada oysa kalbe hizmet ettiğinde oradaki yaşanmışlığı kabul eder, ilerlersin, önüne bakarsın. Ee, geçmişe değil geleceğe doğru adım atarsın. Ama ego her zaman bizi geriye çeken bir enerjidir. Burada sağlıklı ego, sağlıklı benlik geliştirmemiz çok önemlidir. Ee, dikkat et, yani bunun farkında olalım ki ego bizi sürekli aynı döngüye sıkıştırmasın.